Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, yeniden karşınızdayım efendim. Bugün üç Eylül iki bin on üç günlerden ise e, Salı arkadaşlar. Günün ilk canlı yayınında tekrar sizlerle birlikteyiz. Her şey yolundadır umarım sizler tarafında da. Ve hemen biz analizlere başlayalım. Bakalım bugün için bizi neler bekliyor arkadaşlar. Yine çok e, hızlı hareketlerin oluşma potansiyelinin olduğu bir gündeyiz. Daha doğrusu günlerdeyiz diyelim ki en azından şöyle bir haftalık süreç içerisinde sert hareketlerle karşılaşacağız. Bildiğiniz gibi bu hafta neler vardı? Ekonomik takvim bakımından baktığımızda e, Almanya'da yine seçimler pariteler üzerinde özellikle Euro tarafında hareket yaratabilecek olan bir e, süreç olacak. Bunun dışında yine Draghi'nin konuşması var. Avrupa e, Birliği Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası İngiltere'de keza aynı şekilde faiz kararı açıklanacak ve Cuma günü de biliyorsunuz arkadaşlar Amerika'dan tarım dışı istihdam ve e, işsizlik oranı verisi gelecek. Fed'in çok yakından takip ettiği bir veri bu. O yüzden dikkatle e, sizlerin de bu veriye konsantre olmanız gerekiyor. Özellikle Cuma günü için konuşursak. Ne çabuk geçti bir ay. <laughs> Kesinlikle öyle Özkan Bey. Şimdi arkadaşlar bunun dışında da tabii ki Amerika'dan gelecek olan e, açıklamalar ve Suriye'yle olan gerginlik bildiğiniz gibi çok da fazla o konuya değinmeye gerek yok. Zaten e, her yerde duyuyorsunuz bu konu hakkında da. Akşam haberleri açtığınızda da karşınıza çıkıyor. Sabahları radyoda arabayla gelirken haberleri dinlediğinizde de karşınıza çıkıyor. Ee, bir gerginlik var ve bir operasyon ihtimali söz konusu. Bu sabah yine Rusya e, Savunma Bakanlığı olayı birazcık kızıştırdı ve iki tane füze gördüm dedi. İki tane füze gördüm, ateşlendi Akdeniz, Doğu Akdeniz tarafında dedi. Ve bir anda yine piyasalarda özellikle emtialarda altında hemen hızlı bir tepkiyle karşılaştık ki Allah'tan sonrasında diğer e, gelen açıklamalar bunu çok da fazla e, desteklemedi. Ya baktığınız zaman e, Suriye tarafında hayır öyle bir şey yok. Hiçbir şekilde bize bir şey düşmedi. Topraklarımız sağlam diyor. İsrail'e bakıyorsunuz bilgimiz yok diyor. E, Rusya evet ben gördüm tespit ettik böyle iki tane füze diyor. Sonra denize düştü galiba deniyor. Amerika'ya bakıyorsunuz e, <laughs> Amerikan uçaklarından ya da gemilerinden Akdeniz'e bir füze atılmadı deniyor. O yüzden birazcık <laughs> muallakta kaldı. Kuş sürüsüdür o. <laughs> Balistik kuşlar.
<laughs> Herhalde öyle, balistik kuşlar. Yani arkadaşlar sonuç olarak hani baktığınız zaman da ee, hani Rusya'nın da neden bunu durduk yere yaptığının da bir anlamı anlamda veremiyoruz. Yani sonuçta bu çıkıp da Rusya'da herhangi bir gazetecinin ortaya sunduğu bir haber değil. Ee, direkt Savunma Bakanlığı'ndan olduğu söyleniyor bu açıklamanın da. Ee, Serdar Bey şimdi daha farklı bir yorum getirmiş. Belki de yeni bir açıklama gelmiştir. Onunla ilgili bir şey söylemiş. Amerika ile rekabet etmek istiyor işte denmişler. Evet arkadaşlar, sonuç olarak şu anda belki bir hani ön bir e, çalışma yapıldı, bir test yapıldı. Belki bundan dolayı bir şey var ama Amerika bunu yalan, yalan, yalanlıyor. Sonuç olarak şu anda baktığımız zaman net olarak hala e, bir operasyonun başladığını söyleyemeyiz. Yani resmi olarak bir operasyon başladığı ile ilgili herhangi bir bilgi, herhangi bir e, güvenilir kaynak şu anda yok. Sadece ortaya bir haber çıktı. Bu haberde piyasalar üzerinde hafif tepkilere sebep oldu. Şimdi baktığımız zaman Euro dolar paritesinde arkadaşlar gece saatlerinde belirttiğimiz iki tane seviyemiz vardı. otuz iki on altı otuz iki yirmi altı aralığı yukarıda. Bu seviye geçilmediği takdirde yönümüz aşağı demiştik. Ee, ve aşağıda da bu geri çekilmenin devamını tetikleyecek olan bölge otuz iki pardon otuz bir seksen üç otuz bir yetmiş üç arasında. Bakın burada ve burada on piplik bölgeler var. Bunun şablonları neden olduğunu bilmediğim bir şekilde eklememişiz arkadaşlar. Ben eklememişim, siz ekleyin. Ee, şu bölge ve arkadaşlar yine on piplik olan şuradaki bölgemiz var. Bu iki bölgemiz bugün için önemli bölgeler. Ee, bu bölgenin eğer seksen üçlerin üzerine doğru bir hareket görürsek yeniden bir otuz ikilere, sonrasında belki otuz iki on altı otuz iki yirmi altı aralığına kadar tepkiler gelebilir. Ama bu hareketler özellikle şu mavi bölge geçilmediği takdirde sadece düzeltme hareketi olarak karşımıza çıkacaktır. Aksi takdirde hareketler arkadaşlar e, yine mesela otuz ikilerden bir tepkiyle tekrar aşağı doğru hareketle karşılaşırsak e, otuz bir elli altı hedefimiz güncelliğini koruyacak. E, şurada bakın görmüş olduğunuz bölge. Sonrasında da e, şöyle bakın otuz bir yirmi otuz bir on beş civarlarına ve otuz birlere doğru bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Kısa vade içerisinde trend hala bozulmadı. Tekrar söylüyorum. Bu aşağı trend içerisinde e, yön hala tabii ki görmüş olduğunuz gibi geri çekilmenin devam etme potansiyeli biraz daha kuvvetli ama şu saatlerde arkadaşlar, daha doğrusu bugünlerde e, tekrar söylüyorum, sürekli olarak tekrar ediyorum ama canlı yayınları da devamlı takip eden arkadaşlar belki sıkılıyorlar ama yeni gelenler için de, aramızda yeni olanlar için de bunu ya da her gün takip edemeyenler için de bunu tekrar etmem gerekiyor. Yapılan hiçbir analize, benim söylediğim ya da kendiniz yaptığınız ya da başka bir yerde bilmiyorum takip ediyor musunuz, okuduğunuz kaynaklar varsa hiçbir analiz arkadaşlar çok fazla güvenmeyin. Çünkü hiçbir analiz ne olacağı konusunda çok çok ciddi size bir e, açıklama ve net bir yön konusunda bilgi veremez. Çünkü e, işte görüyorsunuz bugün arkadaşlar bir anda pat diye bir haber çıktı. Mesela bir denemeymiş. Ama bu deneme de olmayabilirdi. Füze yönünü şaşırabilirdi. Daha farklı sonuçlara neden olabilirdi. Ya da eğer ki bu bir testse, belki bir deneme ise denemede belki bir hata çıkabilirdi. Ve çok daha farklı sonuçlara sebep olabilir. Özellikle emtialarda çalışan arkadaşlar için ee, bunu söyleyebiliriz. Ee, o yüzden lütfen dikkat edin. Kayseri'den Işık Bey demiş ki Suriye savunmasını test amaçlı fırlatılmış diye söylenmiş. Hani bir füze fırlattık bakalım haberi ne zaman gelecek, ne zaman bir açıklama yapacaklar diye mi? <laughs> Yani değişik şeyler tabii bunlar ama hiç gerek olmayan şeyler arkadaşlar. Bakalım durum nedir? Bu arada hani şuna da bakın, dikkat edin arkadaşlar. Aşağıdan M A C D göstergesini görüyorsunuz. Hani bunu da göstermeden edemeyeceğim. Çok güvenmiyorum ama hani saatlik grafiklerdeki M A C D'deki uyumsuzluğu dikkat çekmek açısından bunu gösteriyorum. Ee, özellikle bakın şu bölgede arkadaşlar dip noktaları gayet aşağı doğru inerken şu şekilde bir trend varken burada çok ciddi bir uyumsuzluk var M A C D göstergesinde. Ee, ve hani satışa dönmemek için resmen çabalıyor şu anda M A C D. O yüzden e, euro dolar saatlik grafiklerden bahsediyoruz. Hani normal bir piyasa koşulu olsa hani bu bölgelerden tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz olabilirdi. Hani dün gece saatlerinde de farkındaysanız direkt olaraktan şuradaki mavi bölgeyi hedef olarak sizlere sunmadım. Bu bölgenin kırılması durumunda ancak geri çekilmeler devam edebilir dedim ama şu anda bakın yeniden bu seviyenin üste zor zorluyor. Bunun sebebi de işte buydu. Buradaki uyumsuzluk da arkadaşlar. Keza dört saatlik grafiklere baktığımızda hani çok çok da fazla hani buna benzer bir uyumsuzluk görmüyoruz ama e, yani standart olarak bir M A C D kullandığımızda ne olacak diye de ona da hemen bir bakalım. Bu biraz daha ayarları farklıydı bu M A C D'nin. Standart bir M A C D kullandığımızda ise şimdi bunu böyle kapatalım. Bunu biraz daha açalım. dört saatlik grafiklerde durum nedir? Bir de bunu inceleyelim hep beraber. Herhangi bir şey var mı? Yok, hayır. Yok, bunu da düzeltmemiz gerekiyor. on iki, yirmi altı ve dokuz olarak standart ayarlara geçiyoruz arkadaşlar M A C D'de.
Evet bakın standart ayarlara geçtiğimiz zaman da şurada hafif hafif yukarı doğru tepkiler ve hani hafif dönüş sinyalleri almaya başladı şu anda M A C D göstergesi. Fiyat aşağı gitmesine rağmen özellikle bakın şu bölgede arkadaşlar aşağı doğru bir tepki varken M A C D yavaş yavaş boynunu bükmeye başladı yukarı yönde. O yüzden bu da net olarak şu anda aşağı hareket konusunda çok çok da fazla ısrarcı olmadığını göstermeye çalışıyor parite. Yani normal piyasa koşullarıyla eğer karşılaşırsak bu civarlardan artık hafif hafif tepkiler gelebilir. Bu orta vadeli beklentimizi sonlandırmıyor. Yani bir otuz beş görülmeden bir otuz sıfır sıfır hedefimizi sonlandırmıyor. Ama e, hani orta vadeli düşünenler için de direkt olaraktan buradan bir otuza doğru bir tepki beklemek sanki birazcık riskli. Yani bir düzeltme hareketinden sonra bu geri çekilme de gelebilir diyor sanki bize. Mesela otuz iki seksen civarlarına otuz iki yetmiş beşlere doğru bir düzeltme hareketinden sonra belki bir tekrar aşağı doğru tepkiyle karşılaşabiliriz. O yüzden bu bölgeye de lütfen dikkat. M A C D bize yavaş yavaş e, sinyal konusunda yukarı yönde hafif hafif e, zıtlıklar sağla, e, göstermeye çalışıyor. Dediğim gibi çok fazla güvenmeyin ama aklınızın bir köşesinde de mutlaka olsun buradaki e, M A C D göstergesi de, tamamdır. O yüzden bu ikisine dikkat. Yavaş yavaş burada tepkiler zaten gelmeye başladı. Şu saatlik kapanışlara bakalım. Tekrar seksen üçün üzerine doğru kapanışlar görürsek bir miktar daha otuz ikilere ya da otuz iki on altı yirmi altı aralığına kadar hareketlerle karşılaşabiliriz. Aksi takdirde yön ve trend aşağı almaya devam ediyor şu an için hala. Peki bakalım, bunu da paylaştık ee, ve sterlin dolara geçelim hemen. Sterlin dolarda dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde hatırlarsanız ki arkadaşlar yukarı doğru bir hareket beklentimiz olduğundan bahsetmiştik. Hangi seviyeydi o? Evet. Günlük kırılma seviyemiz elli beş on iki elli dört doksan bir aralığı. Eğer tek nokta istiyorsanız sadece elli beş on ikide kullanabilirsiniz demiştim. Yani çok çok esnek davranmak istemiyorsanız ki ben bunu yapacağım. elli beş on iki civarlarının üzerinde kalındığı sürece yukarı hareket hedefimiz elli beş yetmiş dokuzdu, sonrasında elli altı sıfır sıfırdı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten öncelikle elli beş yetmiş dokuz hedefimize ilk harekette ulaştık ki elli beş on iki bakın burasıydı. Buranın üzerinde kalmayı başardı ve yukarı harekette elli beş yetmiş dokuz, sonrasında elli altı sıfır sıfıra da ulaştık ve ikinci hedefimizden şu anda bir geri dönüş var. Ee, düne baktığımız zaman dünkü tepelerin üzerine hedeflemiştik aslında. Şuradaki yetmiş dokuzu geçersek hızlı bir çıkış yaptı. Sonrasında da yine e, aynı hızda Yavaş yavaş, yani biraz daha yavaş şekilde bir geri dönüş var. Bakalım bu hareket tekrar bizi elli beş kırk altıdaki pivot noktasında, sonrasında ise elli beş on iki kırılma seviyemize ulaştıracak mı? Ee, dün de bahsetmiştim, orta vadede bu bölgelerde yine dirençler var arkadaşlar. Bakın elli altı, elli altı on civarlarında şuradaki bölgelerde. Ee, bakın şurada tepeler var, şurada tepeler var, burada bir tepe vardı. İşte bugün burasını yaptı. Yani elli altı elli altı on arası birazcık engebeli bir bölge. Burası geçilmezse tekrar hafif geri çekilmeler, trend bozmayacak olan mesela elli beş kırk altı ya da elli beş on iki diyoruz. Buralara kadar geri çekilmeler mümkün olabilir. Aksi takdirde yön hala şu anda e, yukarı. Dün hatırlarsanız şuradaki bölgenin üzerindeki kapanışlardan sonra aşağı hareketler de sınırlı olmuştu ve tekrar e, yukarı doğru tepkilerle karşılaştık. Özellikle bakın şuradaki iki hareketli ortalamayı geçememesi ve bu iki hareketli ortalamanın artık yukarı doğru dönmesi yukarı hareket konusunda biraz daha ısrarcı sinyaller veriyor şu an itibariyle. O yüzden dikkatle takip edin buradaki destek noktalarını ki zaten bizim koymuş olduğumuz elli beş on ikide bu seviyenin biraz daha altında bir seviye. O yüzden daha güvenilir olacaktır diye düşünüyorum. Peki sterlin dolarda da görüşümüz şu an itibariyle budur. Bunu da birazcık daha küçültelim arkadaşlar. Çok da fazla büyük büyük durmasın. Altına geldik şu anda. Altın için söyleyebileceğimiz şey nedir? Bu arada ses konusunda bir sıkıntımız yok değil mi? Ses herkese net olarak ulaşıyor arkadaşlar. Doğru mudur? Bunun bir teyidini alalım önce de. Yok. Peki. Tamamdır. Sağ olun. Şimdi ee, altına baktığımız zaman arkadaşlar bin dört yüzün altında aşağı hareket dedik. İlk hedefimiz bin üç yüz seksen yedi altmış bir kısa vadeli bir hedefti. Bakın buraya yaz koymuştuk. Gece saatlerinde de belirtmiştik ki e, bu bin üç yüz yetmiş sekiz yirmi dokuzun altında bin üç yüz pardon bin üç yüz seksen yedi altmış bir vardı. Sonrasında bin üç yüz yetmiş sekiz yirmi dokuz civarlarını hedeflemiştik. Bakın şuradaki bölgeydi. Ama sabah saatlerinde bir tane güncelleme yaptık sizlere. Bu hedefe ulaştıktan sonra bir ara destek arıyorsanız bin üç yüz seksen iki doksan beşten faydalanabilirsiniz demiştik ki buradaki bölge arkadaşlar bakın bin iki yüz seksen iki seksen beş burasıydı. Sanırım arkadaşlar bu bölgeden hafif bir e, yukarı daha pay bıraktık. Yaklaşık bakın on dört piplik bir harekette. Özellikle Rusya'nın açıklamasından sonra tekrar bin dört yüze doğru bir tepkiyle karşılaştık. Sonra herhalde tekrar bir geri çekilmeyle şurada görmüş olduğunuz gibi karşılaşıyoruz şu anda. Yaklaşık bin dört yüz civarlarının altında kaldığımız sürece aşağı hareket beklentimiz devam ediyor altında hala. Ama tekrar söyleyelim, her an hızlı yukarı tepkilerle karşılaşabilirsiniz altında. Ee, özellikle İşte az önce de görmüş olduğunuz gibi bu Amerika ile ilgili olan ya da Amerika ya da Suriye ile ilgili olan açıklamalar nedeniyle her an sert hareketler gelebilir. Ee, eğer ki bununla ilgili bir kafa karıştırıcı ya da spekülatif bir e, haber gelmezse ya da gerçekten de bir operasyon başlamazsa şu anda hafif hafif aşağı hareketlerin devam etme ihtimali biraz daha kuvvetli gibi gözüküyor. E, bugüne baktığımız zaman bin dört yüzün altında kaldığımız sürece hani bin dört yüzü biraz daha yukarı taşısam olur mu derseniz arkadaşlar, hani size verebileceğim son seviye şuradaki aralıktır. Hani biraz daha geniş açıda bakanlar için. Bu aralık nedir derseniz bin dört yüz nokta on beş ile bin dört yüz iki nokta altmış arasındaki bölge, hatta pardon yetmiş arasındaki bölge bin dört yüz iki nokta yetmiş, bin dört yüz dört nokta sıfır beş civarları önemli. Bu aralığın kırılmadığı takdirde yön hala aşağı olacaktır. Kırılırsa sert tepkiler gelebilir yukarı doğru. Mesela bin dört yüz on iki civarları bunun için ilk hedef olacaktır. Sonrasında ise bin dört yüz on beş on altı civarları ne kadar hareketler yine gerçekleşebilir. Tamamdır, altında da beklentimiz şu anda bu yönde. Yeniden bin üç yüz seksen yedi altmış bir kısa vadeli hedefimiz güncelliğini koruyor. Peki geri çekilme olursa, yani beklediğimiz gibi aşağı hareket devam ederse, bu durumda da bin üç yüz yetmiş sekiz yirmi dokuz, bin üç yüz yetmiş iki elli iki ve bin üç yüz altmış üç yirmiler, yani gece yazdığımız seviyeler hala geçerli arkadaşlar. Peki altını da burada bitirdik ve son olarak dolar T L'ye şöyle bir bakalım özet kısımlar için. Arkadaşlar dolar T L'de de yukarı trend devam ediyor hala. Ee, dün bahsetmiş olduğumuz iki sıfır iki seviyesi önemli bir destek demiştik. Buranın altına doğru tepkiler vardı fakat sonrasında yeniden toparlanma sürecine girdi ve buranın üzerine çıktıktan sonra zaten bakın şuradaki bölgeydi. Sabah saatlerinde bunun üzerine çıktıktan sonra yukarı doğru hareket yeniden başladı. iki nokta sıfır üç on dört, iki nokta sıfır üç yetmiş bir, iki nokta sıfır iki altmış dört civarlarındaki dirençlere tek tek ulaştı. Şu anda e, yeniden yukarı doğru hareket konusunda biraz daha ısrarcı davranıyor. Herhalde iki nokta sıfır altı, e, şunu bakın buraya çekelim. sıfır altı yirmi bir civarlarına doğru bir hareket yeniden gelebilir arkadaşlar. Şuradan sert tepkiler, çünkü şuradaki tepeleri de geçtik. Yani yapmış olduğu geri çekilmeden sonraki ilk düzeltme bakın şu bölgede sonlanmıştı. iki nokta sıfır iki pardon sıfır dört yetmiş sekizde. O yüzden yön yukarı olmaya devam ediyor hala. Ee, iki nokta sıfır altı yirmi birde muhtemel hedeflerdir. Bunu da söyleyeyim. Dolar T L paritesi için.
Sonrasında ise zaten bakın şurada görmüş olduğumuz bölge yine güncelliğini koruyacak. Ve e, hani şuradaki Fibo seviyemize iki nokta sıfır yedi otuz yediye doğru tepkiler belki tekrar gelebilir. Tamamdır. Buraya kadar hareketler bekliyoruz arkadaşlar. E, tekrar eğer ki iki sıfır altı yirmi birlerin sıfır altı yirmi birin de üzerinde kalmayı başarırsa. Ee, ne zaman geri çekilme yeniden başlayabilir derseniz arkadaşlar en erken iki sıfır üç on dört civarları. iki sıfır üç on dördün altı tekrar yeniden aşağı hareketi destekleyebilir iki sıfır bir yirmi dokuzlara kadar. Peki yani çok fazla trade'e uygun bir yer değil. Onu söyleyeyim. Geri çekilme olursa da dediğimiz gibi iki nokta sıfır bir yirmi dokuz, hani belki iki nokta sıfır iki yirmi iki günlük pivot noktası çalışabilir ama çok hızlı kırdı, pek fazla dinlemedi bu seviyeyi. Ee, ama yine de ara bir destek olarak buradaki e, iki nokta sıfır iki yirmi biri kullanabilirsiniz. Ama tekrar edeyim, ara bir destek olarak kullanacaksanız ancak bu seviye e, belki işinize yarayabilir. Tamamdır. Şu anda beklentimiz bu yönde, kesinlikle aşağı hareket yönünde bir e, oy kullanmıyoruz arkadaşlar. Ancak iki sıfır üç on dörtlerin altı belki bir derece o anki gücüne göre ve hareketin hızına göre değerlendirilebilir. Peki arkadaşlar, özetler bu kadar. Şimdi soru cevap bölümüne başlıyorum ve kimler ne sorduysa sorularını tek tek cevaplıyoruz. O yüzden canlı yayın kaydımızı bitirelim ve soru cevap bölümümüz başlasın.